İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Meclis olağanüstü olarak bugün ve yarın toplanacağını zaten bir önceki videomuzda söylemiştik. Bugünkü toplanma amacı Filistin meselesiyle ilgili bazı konuların dile getirilmesi ve Filistin Başkanı Mahmud Abbas'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne katılması, orada konuşma yapması bu konuyu ele almıştı. Yani bizi ilgilendiren herhangi bir konu şu an için yoktu. Asıl bizi ilgilendiren konu arkadaşlar, geçen günkü en son yayınladığımız videoda da bundan bahsettik. Yani cezaevindeki bulunan Can Atalay'ın milletvekiliyle ilgili son görüşmeler yapılacak ve büyük ihtimalle de bu yarınki mecliste arkadaşlar bence cezaevinden çıkarılmasına karar verilecek ve milletvekili olması için yemin etmesi için meclise davet edileceğini ben kendi görüşüm olarak düşünüyorum. Tabii bunu yarın tüm dikkatleri ve verilen mesajları arkadaşlar orada izleyip göreceğiz. Büyük ihtimalle Can Atalay cezaevinden çıkacak ve meclise yemin etmek için çağrılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunları bekleyip zaten göreceğiz. Neler olup neler bittiğini göreceğiz. Daha önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi biz burada yani aflarla ilgili videolar yapıyoruz arkadaşlar. Aflarla ilgili bazı konuları konuştuğumuz zaman, bizi ilgilendiren konuların neler olduğunu söylediğimiz zaman bazı arkadaşlar videoyu izlemeden veyahut da videonun sadece başlığına bakaraktan veyahut da resme bakaraktan veyahut da videoyu bir 10 saniye dinlemeyle kendi kendine sanki videoyu izlemiş, karar vermiş gibi görmeye başlıyorlar arkadaşlar. Ve orada hani nerede af var? Yani işte tıklanma için bunları yapıyorsun gibi konularda arkadaşlar yazıyorlar. Bunun haklı mı haksız mı diye sorduğumuz zaman bana göre %100 haksızlar arkadaşlar. Lütfen bir olayı, bir şeyi arkadaşlar hazır alışmayın. Baştan sona izlediğiniz zaman bundan önceki yapmış olduğum videonun ne kadar mahkum ve mahkum yakınları için önemli olduğu bir videoyu aslında bakmaları, görmeleri, izlemeleri gerekiyordu. Eğer bunu doğru düzgün izlemiş olsaydı ve bizlerin vermiş olduğu desteği görseydi o zaman hak verebilirdi. Hemen ön yargılı davranmamak gerekiyor. Bazı konulara hızlı iştirak etmemek gerekiyor. Düşünmek gerekiyor. Mesela bugün de video yaptık. Neden video yaptık? Yarın şimdi meclis yine toplandı ikinci defa tatil olduğu halde. Biz burada hadi bize yarın af verecekler demiyoruz. Bazıları yazıyor abi bu iki günde perşembe cuma günü af çıkar mı diye söyledikleri zaman hayır arkadaşlar, öyle bir konu daha şu an için bizim gündemimizde olmadığını geçen videomuzda söyledik. Bu videomuzda da söylüyorum. Bir dahaki toplandığı zaman meclis ne demiştik aylar öncesinden? Meclis tatil olduğu zaman iki defa olağanüstü olarak toplanacak. Bunların birincisi demiştik arkadaşlar, Filistin meselesi için Konu bizi ilgilendiren bir konu değil dedik. Onun dışında iki konu var dedik bizi ilgilendiren konu. Biri yarınki konu, diğeri de ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Meclis bir daha toplandığı zaman konuyu da göreceksiniz arkadaşlar. Yarınki yani meclisin toplanması bizim için neden önemli? Çünkü bazı yargılarda bazı kararların ne kadar yanlış alındığını veyahut da irada gidilmesine rağmen bazı konuların üstüne üstüne gidilmesine rağmen bazı konularda haksızlıkların olduğu, adil yargılanmaların olmadığı, bazı nitelikli olaylarda suçlu olmadığını, bazı gerçek suçluların başkasının suçu attığı ve bunu cezalandırmak için, karşıdaki cezalandırmak için adli kolluk güçlerini kullandığını, emniyeti kullandıklarını, savcıları, hakimleri kullandıklarını pek çok örnekleriyle günümüzde hep gördük. Bunlarla ilgili biz bu konuları konuşuyoruz. Zaten Türkiye'de adil yargılanmalar olmadığı için biz herkesin baştan yargılansın demiyoruz. Zaten tekrar insanları baştan yargılamaya kalksak, işte FETÖ olayından dolayı hakim ve savcıların taraflı oldukları söylenip onlar görevden alındı. Peki taraflı olarak görülen bu hakim savcılar taraflı kararlar vermişse bununla ilgili pek çok kişi mağdur olmamış mı oluyor? Mağdur olmuş bulunuyor. Yani yeniden yargılanmaya kalksak adli kolluklar çöker arkadaşlar. Zaten dosyanın yükü, dosyanın fazlalığı ortada. Biz bunları dile getiriyoruz. Biz olması gereken şeyi söylüyoruz. Zorluk çıkarmadan ne yapılması gerektiğini söylüyoruz. Zaten bunu devletin bütün büyükleri söylüyor. Durum bu arkadaşlar. Onun için yeniden yargılanma yani olduğu zaman insanlar yeniden yargılanmak kolay bir şey değil. Yıllar alır. Bu kadar zaten dosyalar dolmuş. Adalet çöker, adliyeler yoğunlaşır, kaldıramaz hale gelir. İstinaf, Yargıtay bunun içinden çıkamaz. Anayasa Mahkemesi de bunun içinden çıkamaz. Ne yapmak gerekiyor? İnsanlara bu tür eskiden olan olayları göstererekten, pek çok hastalıkların olduğunu dile getirerekten, FETÖ'cü hakimlerin taraflı kararları verdiklerini söylüyorlar. Bunları dile getirerekten ve insanlara eşit yasa vererekten suç ayrımı olmadan arkadaşlar ikinci bir şans verilmesi gerekiyor. Benim düşüncem bu. Artık bunun daha da uzamaması, insanların daha da çok mağdur olarak cezaevlerinde kalmamaları gerekiyor. Durum bu arkadaşlar. Onun için insanlar ikinci bir şans hak ediyor. İndirim mi olur, Raşlan affına benzer aflar mı olur veyahut da insanlar ikinci bir şans mı verilir? Ona göre yarınki olayda da örnek teşkil eden olaylar var. Ve biz bunu videomuzda da yine dile getirdik arkadaşlar. Ne dedik? Bir kişi için meclis bu kadar hızlı bir şekilde toplanabiliyorsa milyonlarca mahkum var, milyonlarca mahkum yakını var. Bunlar için de bir defa toplanıp verilen sözler yerine getirilip her şeyin güzel bir şekilde yapması gerekiyor. Hadi arkadaşlar toplanalım. Bu kadar süreç var. Cezaevleri dolu. Ondan sonra adil yargılanmalar olmadı. Pek çok konular Yani gündeme geldi. Biz de bunun için toplandık. Verilen sözler tutulsun diye insanlar ikinci bir şans hep beraber hadi verelim. Cezaevlerini boşaltalım. Zaten bir ülkede ne kadar çok cezaevi varsa o ülkenin sıkıntılı olduğunu gösterir. Bir ülkeye baktığınız zaman fabrika sayısı, cezaevi sayıları o ülkenin kaderi demektir. Görüntüsü demektir. Aynası demektir, resmi demektir arkadaşlar. Onun için bunlar yapılması gerekiyor. Böyle videolar yaptığımız zaman, sesimizi duyurmak istediğimiz zaman biz ne dedik? Sessizliğin çığlık sesleri olmaya geldik. Kimse sesini çıkarmıyor. Biz onların yerine ses olmaya geldik. Bunları af konusunu gündem tutaraktan insanlar iyi bir şekilde faydalı olmaya çalışıyoruz. Lütfen bugünkü videomu her tarafa göndermeye çalışın. Bakın baştan sona kadar haklılığımızın olduğunu kısaca olsun da anlatıyoruz. Milyonlarca kişiyiz. Bu videomuzu herkese gönderin. Herkes arkadaşlar birbirine göndersin. Kanalımıza abone olalım. Videolarımızı beğenip yorumlar yapalım ki sesimizi duyuralım. Yarın da meclis toplanacak. Bir kişi için değil, milyonlarca için de meclisin bir daha toplanmasını konuşalım. Bir daha toplanmasını sağlayalım arkadaşlar. En azından bunun için birlik ve beraberlik içinde olmaya gayret gösterelim. Benim demek istediğim bu. Fazla lafı uzatıp da şunlar bunlar demek istemiyorum. Sadece bir kişi için değil, milyonlarca kişi için birlik ve beraberlik olma zamanı, meclisin toplanma zamanı, insanlar ikinci bir şansın verilmesi zamanı. Durum bu. Sesimizi duyurma zamanı. Anlatmak istediğimiz konular bunlar arkadaşlar. Haklılığımızı dile getirmek zamanı. Geliyoruz. Adil yargılamalar olmadığını zaten Anayasa Mahkemesi söylüyor. %77 yani 100 kişi içinde 70 kişinin adil yargılanmadığını söylemek sayı çok fazla. Sizden istediğim arkadaşlar lütfen videolarımızı, bu videomuzu her tarafa gönderelim. Sesimizi duyuralım. En azından verilen sözler tutulsun, cezaevleri boşaltılsın, insanlara ikinci bir şans verilsin arkadaşlar. Amacımız, hedefimiz bu. Bir kişi için değil, milyonlarca kişi için meclis toplanılsın. Yarınki sizden yapacağımız videoda başlık bu olacak. Bir kişi için değil, milyonlarca kişi için. Meclis toplansın, insanlara ikinci bir şans verilsin. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz konu bunlar. Sizlerin soracağı sorular varsa sorunlarınızı alayım. Onun dışında sorularınız yoksa fazla uzatmadan videomuzu sonlandıralım. Lütfen videomuzu her tarafa arkadaşlar gönderelim. Sizin istediğimiz bu. Bugünkü videomuzu her tarafa yayalım. Sadece bir kişi için değil, milyonlarca kişi için meclis toplansın ve insanlar ikinci bir şans verilsin diyoruz arkadaşlar. 4'te 4 de ağır bir ceza. 31 Temmuz ibaresinden sonraki gelen infaz düzenlemeleri de çok ağır. Cezalar da çok ağır. Bunların hepsinin arkadaşlar düzeltilerekten iyi bir şekilde sonuçlanmasını ve insanların sevdiklerine kavuşmasını istiyoruz arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadar. Tek isteğimiz kanalımıza abone olun. Bu videoyu her tarafa gönderin. Lütfen beğeni atmadan, sesimizi duyurmadan vazgeçmeyelim. Bugün birlik ve beraberlik içinde olalım ki yarın da sesimizi duyuralım ve en kısa zamanda sevdiklerimize artık hep beraber kavuşalım arkadaşlar. Sorularınız olursa videoların yorumlar bölümüne yazın arkadaşlar. Oradan ben cevap vereceğim. Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bizlere ulaşabilirsiniz. Onun dışında katıl butonuna da dahil olursanız oradan da iletişime geçebilirsiniz. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Tekrardan yeni